Oha lan, dur şu kamerayı düzelteyim. Evet, ayarladım. dört senedir video atmıyorum. Nasıl giriş yapacağım falan da bilmiyorum. Neyse, bugün sizlere San Andreas nasıl iki kişi yani lokal şekilde oynayacağınızı anlatacağım. Bir de kontrolcünüzü nasıl ayarlayacağınızı da anlatacağım. Başlayalım. İlk önce arkadaşlar, e, ne yaptım lan? Bekleyin, artık o kadar zamandır YouTube'da video atmadım. Neyse, ilk önce Cleo beşi indiriyorsunuz. Buradan download beş bir diyorsunuz. Buradan Cleo beş biri indiriyorsunuz. Ondan sonra bir de R Z L Trainer'ı indiriyorsunuz. Bunun hepsini açıklamada linkini vereceğim. Buradan download diyorsunuz. Bunu da indiriyorsunuz. Bir de kontrolcünüzü ayarlamanız için Ginput'u da indirmeniz gerekiyor. Ve indirdim arkadaşlar. Şu R Z L Trainer'ı buraya direkt atıyorsunuz bunları. Direkt atıyorsunuz. Cleo'da olacak. R Z L Trainer hallettik. Ginput buradan seçiyorsunuz. San Andreas'ı, e, Ginput sağ. Bunları da buraya atıyorsunuz. Tabii ben attığım için tekrar size gösterebilmek için bunu da atıyorum. Çünkü bunun özel bir ayarı var yapmanız gereken. Bir de, e, bu neydi lan? Ha, bir de Cleo beşi mutlaka koymanız gerekiyor buraya. Ben koyduğum için yapmayacağım. Ondan sonra buradan Ginput S A'ya tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar Map Pad bir to Pad iki'yu buluyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi. Eğer bir arkadaşınız klavyeden, diğer arkadaş, arkadaşınız da, e, kontrolcüden oynamak istiyorsanız bunu bir yapıyorsunuz. Ama eğer ikiniz de kontrolcüden oynamak istiyorsanız bunu sıfır yapıyorsunuz. Sonra bir de bunu kaydediyorsunuz böyle. Yani eğer bu ayarı yaparsanız normalde arkadaşlar çalışacaktır. Ama eğer benim gibi, e, çakma bir, e, gamepad'iniz varsa, böyle çakma bir konsolcunuz varsa, ben bunu yüz T L'ye almıştım geçen sene. E, başka bir ayar daha yapmanız gerekiyor Steam üzerinden. Furkan ar-, arkadaşlar Steam'e geliyorsunuz. Burada kontrol bağlam Steam'e giriyorsunuz. Settings'e başı-, basıyorsunuz. Buradan controller'dan buradan ayarlıyorsunuz. Ya diyecek size X ayarla, topu ayarla, kare ayarla falan. Ondan sonra Add a game diyorsunuz. Add game'den Add a no Steam game. Ee, şunu kaldırayım. Göstermek. Ee, tamam kaldırdım. Buradan Add a game, Add a no Steam game. Ee, bir yüklenmesini bekliyoruz. Browse'dan buradan San Andreas'ın kurulu dosyasına gidiyorsunuz. Ve G T A Sa'ya basıyorsunuz. Add a selected program. Buradan da buluyorsunuz. Gidiyorsunuz ve direkt tıklıyorsunuz. Şimdi oyunun açılmasını bekleyin. Evet. Mesela arkadaşlar şimdi girdik San Andreas'ımıza. Bu grafik modlu ama bir şey fark ettirmez. Yani her hepsinde çalışır bu. F ikiye basıyorsunuz. Player'e basıyorsunuz. Player two Options ve Player ikiye bastım. Şu anda hem klavyeden hareket ettirebiliyorum hem de kontrolcüden. İstersem karakterimin ya karakterimin skin'i değiştirebiliyorum buradan.
Ee, Claude yaptım mesela. G T A üç ana karakteri diye otomatik ayarlandı. Ryder yapabiliyorum. Ryder şapkasız hali. Smoke'u yapabiliyorum. Ee, istediğim her hepsini yapabiliyorum. Sezar'ı yapabiliyorum. Her, herkes yapabiliyorum. Bayağı bir şey ayarlayabiliyorum. İstediğim silah verebiliyorum buna. Yürüme stilini, dövüş stilini falan değiştirebiliyorum. Bir de eğer bu bayağı uzaklaşırsa, o ne lan bu? Bayağı değiştirdim. Yanlışlıkla yürüyüşünü değiştirdim. Böyle yürümüyor. Bayağı uzaklaşırsa yanıma ışınlanıyor. Bunu bu şekilde göstereceğim şimdi. Bayağı bir uzaklaşsın. Uzaklaş lan artık. doksan metre. Ha, gördüğünüz gibi yanıma ışınlandı. Bunu istersem ya yapmaya da bilirim. Limit koyuyor ama duruyor limit. Yani bir yerden sonra yürüyemiyorsun. İstersen limitini düşürebiliyorum, yükseltebiliyorum, değiştirebiliyorum. Oğlum iki saattir ben bunu yürüme stilini değiştirmeye çalışıyorum. Bu ne, Big Smoke gibi yürüyor. Lan spawnladığım arabayı çaldı adam. Ya <laughs> gösterecektim. Neyse. Dur bir iki saat ayarlayayım şunu. Bir de görmediğini, görmediğinizi fark ettim de sağda oyuncunun sağlığı falan da gözüküyor. Şimdi beraber arabaya da binebiliyorsunuz. Ben şunu da koyayım arabaya. Şu an mesela ben gittiğimde bu yolda ateş edebiliyor. Böyle görüyorsunuz, sağ yapıyorum, ateş edebiliyor. Arkaya kadar gider, bu arabayı sıkar falan. Ortada görüyorsunuz turuncu bir imleç var zaten. Sıkabiliyor bu şekilde. Başka ne vardı yapabildiğimiz? Bir de arkadaşlar modda böyle bir saçmalık var. Ee, iki kişi farklı arabalara binemiyorsunuz. Mesela ben Big Smoke'la soldaki arabaya bindim. Ben bu motora binemiyorum. F'ye basıyorum, binemiyorum. Aynı arabaya binmek zorundayız ama ben bunu şu şekilde değiştirebilirim. Mod menüden istediğim arabayı böyle spawnlarım, içinde doğarım. Bu şekilde de spawnlayabiliyorum. Hem bununla bu hangi tuştan? Ha, X'e basıyorum. Bu, bununla iki kişi gördüğünüz gibi araba sürebiliyorum bu şekilde. İki kişi böyle rahat, güzel şekilde araba sürebiliyoruz. Eğlenceli olur bu da yapılması. Yani çok şey, yani küçüklüğümden beri en çok istediğim şeylerden biri bu San Andreas'ta iki kişi bunu oynamak. Bir de bunu şey düşünün. Ee, Underground modu var bunun. Tanıtmamı istiyorsanız like at. Ya yüz like da belki atarım. dört sene sonra. Bunun bir de Underground modu var. Bir de bununla ne güzel olur lan. Tam böyle eski G T A nostaljisi yaşar, yaşar, yaşarsınız. Ve arkadaşlar önemli bir şey daha var. İki kişi oynadığınızda bir marker'ın içine giremiyorsunuz. Burada normalde bizim evimiz var. Biliyorsunuz giremiyoruz. Garaj da açılmıyor. Bunun için ikinci oyuncu eğer start'a basarsa ana karakteri geçiyorum. Marker'e giderim. Buradan arabayı alırım. Arabaya, arabayı alayım bir. Arabayı aldıktan sonra ikinci karakterimi çağırabiliyor muyum? Ee, ha garajdan çıkmam lazım. Arabadan inmem lazım. Ee, yok çağıramıyorum. Çağıramıyorum. Ha yanlış tuşa bastım. Çağıra, çağırabiliyorsunuz. Evet. Arabayı alıp çağırabiliyorum. Ama araba yok oldu. Tam içinde çağırdığım için. Buradan çağırsam ha geliyor evet. Gelebiliyor böyle. Start'a bastım. Peki Interior'e girersem yok ettim. Geri girdim. Konsoldan start'a bastım. Interior'e böyle girebiliyor. Evet.
Ya bu bunu yapmaları güzel bir şey olmuş. Start'a basıyorum böyle. Çünkü iki kişi interior'e aynı anda girilmiyor. Ee, o saçma biraz. Olsa iyi olur. Peki şimdi bir şey daha deneyeceğim. Ee, dur bineyim şununla bir. Bindiğimde start'a basarsam, start'a geri basarsam arabadan çıkıyor. Ee, mesela burada bir base play var. Aynı anda girebiliyor muyuz? Base play aynı anda giriliyor mu ya? Girilmiyor. Çıkarttım. Start'a bastım yani. Geri çıkılıyor. Bu, bu önemli bir şey. Evet. Geri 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 girmedi. Mesela başka ne gösterebilir bize önemli oyun için bir bakayım. Bir dakika lan, aynı anda uçağa binebiliyor muyuz? Helikoptere binebiliyor muyuz? Bak buradan hiç denemedim ben. Daha önce e, bir arkadaşımla oynamıştım buna. E, helikoptere binmemiştim ama. Arabayla böyle spawnlayıp da öyle oynamıştık. Deneyeceğim, bekle. Paraşütten atlayabiliyor muyuz? Bekle, paraşüt yeri vardı. Neredeydi haritanın? Ha, şurada bir bakalım, aynı anda paraşüte binebiliyor muyuz? Çılgın şeyler deniyoruz. Çık şuradan. Ha, geldik. Start'a bas. Start'a bas. Yok iki. Yukarı çıkalım. Gel bir. Aa dur, paraşüt vereyim ben bunun sırtına. Bekleyin sen paraşüt. Şimdi verdim sırtına paraşütü ve aynı anda bir atlayalım. Bir de bunu şimdi birazdan görev halinde de deneyeceğiz. Paraşüt çalışmıyor. Ee, evet ikisi için de çalışmıyor ve ışınlanıyor ışınlanıyor. Öleceğim büyük ihtimalle. Ha yok, ölmem. Bu oyunda böyle bir saçmalık. Oha, ikinci karakter hiç demeyeceğim lan. Neyse ikinci bir. Şimdi bir dakika, sıfırdan bir oyuna gireceğim. Şey için. Ee, marker, marker işlemi nasıl çalışıyor? Onu merak ettim. İlk şey Big Smoke görevine bir bak bakayım. Arkadaşlar iki oyuncuyla geldim. Ee, marker gözüküyor. Girebiliyor muyum peki şeyle? Yo, gir, gir, gör, göz, girilmiyor.
Just doing this to help my man get back on his
Konuşamadım lan. Gözükmüyor. Bunu mesela start'a basılı tutuyorum. Bastım. Girdi. Bıraktım. Attım.
You wanna drive?
Aa geri, girebiliyor mu lan bunların arabasına?
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. You know me.
Yok. Yok. Bir, aa girdim.
It's not cut. You ain't getting my ride that easy, fool.
<laughs> Girdim araba. Ne oldu? Yok, oyunda bir çökme falan yok. Ha bu arada daha demin bunu da denedim.
I miss you these five years, baby. I'll be real happy to see you.
Ee, Player iki yapar basarsanız buradan Distance Respawn'ı kapatırsanız oyununuz çöküyor arkadaşlar.
Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
Görevde olursanız ama. Ay görünmüyor da. Neyse anladınız siz distance, e, distance Respawn'dan. Anladınız. Bu da şimdi nerede doğacağım? Nerede doğacak ikinci karakter?
Follow my lead.
Ha uzakta doğdu. Ha onun doğma yeri oradaymış. Tamam. Bir de arkadaşlar şey deneyelim. Underground'da oluyor mu? Modlu da oluyordur. Underground'da da bir deneyeceğim şimdi kurup. Arkadaşlar şu an G T A Underground'a girdim modları kurup. Şimdi nerede lan bu? Ha, yeni girmiştim. Vice diye bir girelim malikane. Şu anda arkadaşlar G T A Underground'a girdim.
Şimdi e, gördüğünüz gibi bir bakalım çalışıyor mu? Player iki Options ve gördüğünüz gibi burada da çalışıyor. Evet. Ya bununla belirli şeyleri yapabilirsiniz. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. Büs, büs, büs büyük harita. Bu modda tanıtmamı istiyorsanız arkadaşlar yüz, yüz like at, yüz <laughs> konuşamadım. yüz like atmanız gerekiyor. dört sene çekerim bunu da. Ya da belki canım isterse birkaç güne de çekebilirim. Bilmiyorum. YouTube'un ş- yani. Neyse arkadaşlar, bu video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. dört seneye belki bir tekrardan dönebiliriz. Çok tekrarladım dört seneyi biliyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.